Evet arkadaşlar, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu demir döküm Atron. Her şey çalışıyor. Cihazda her şey çalışıyor fakat sıcak su kırk derecenin üstüne çıkmıyor. Bu problemi e, sizlerle birlikte çözeceğiz. Anladınız ya siz. <laughs> Siz anladınız. Videoya geçmeden önce sizlere zahmet bir abone olun. Like, beğeni, yorum vesaire artık hani elinizden gelen esirgemeyin. Hızlıca videoya geçelim. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, şöyle biraz yaklaş. Bak şimdi. Ekranı göster bir. otuz sekiz derece. Bak sıcak suyu açıyorum. Bak cihaz gördü. Sıcak suyu açtığımızı. Fanımız çalıştı. Ateşledi. Fakat kırk derecenin üzerine çıkmıyor. Yani böyle suyu kaynatmıyor da işte yani tırı tırı bir sıcaklık oluyor. Bak otuz üç yükselmiyor. Ben buna bayağı baktım. Videoda sizi hiç oyalamayın işin açığı. Böyle kalıyor işte. Yani peyderpey yükseliyor yavaş yavaş. kırk iki kırk üçün üzerine çıkmıyor. Tabii ki ne yapıyor abi? Müşteri bazen böyle çok kaynar su da istiyor. Böyle hamamda gibi bir hissiyat da istediği için şu an sabahın köründe o dertle uğraşıyor. Şu an sabah sekiz civarı. Mahallemizin esnaflarından biri zorla bizi buraya getirdi. Daha kahvaltımızı yapmadık. Canı sağ olsun. Bak kırk. Gözüküyor değil mi ekranda? Böyle kalıyor. Peki bunun derdi nedir? Şimdi bak bunun son zamanlarda zaten bu e, arıza çok rövanşta, yani çok popülerleşmeye başladı. Bunun derdi üç tanedir. Plaka eşanjör tıkalı olabilir. Tam iletkenliği sağlayamıyor olabilir. Bu bir. Bu cepte kalsın. İkincisi üç yollu tamir takımı. Araya kaçırıyorsa yine net sıcaklığı alamazsın. Üçüncüsü ki zaten genelde bu şu an İSKİ'den dolayı mı ne bilemediğimiz bir e, tazyik var. Böyle inanılmaz bir tazyikten dolayı sıcak su yetiştiremiyor olabilir. Biz ilk önce abi şu an hani elimizden gelenler, biz zaten tazyik kıstım, denedim olmadı. Plaka şarjörü temizleyeceğiz. Olmazsa üç yolluyu değiştirip e, olayı tamamlayacağız inşallah. Tabii yani şu an birlikte, birlikte deniyoruz yani. Sıcak suyumuzu boşaltalım. Çok Evet abilerim ablalarım, bak plakayı söktük. Bak şimdi alt tarafı görüyorsun temiz. Üst tarafı görüyorsun, bak içi berbat. Öncelikle en uygun maliyetli olarak, yani diğer bir şeyleri tabi değiştirmeden. Gerçi buna değiştirmek lazım, kitlemek lazım da.
Şimdi şunu bir temizleyeyim. Hemen geliyor. Evet, şimdi abilerim ablalarım temizledim. Temizleme olayı biraz uzun sürdüğü için on beş yirmi dakika. Onu da bir kameraya almak biraz absürt oldu. Temizledik. Şimdi bir takacağız, tekrar bir bakacağız. Umarım çözülmüştür. Umarım çözülmüştür yani. Tamam, plakamızı taktık. Şimdi suyu veriyoruz. Hep birlikte göreceğiz. Ne olmuş, ne olmamış, kim ölmüş, kim kalmış. Ya bunu aslında bak şimdi şöyle izah etmem gerekirse ee, bu durumu da fırsata çevirebilirsin aslında. Yani nedir? Gelirim ben buraya, derim ki işte bizim Emre'ye. Ya işte üç yolu değiştirek, yok şunu değiştirek, yok bunu değiştirek. Emre'ye altı yüzlük yedi yüzlük net ederim. Hak ediyor, o hak ediyor da. Hani olur da sizin başınıza böyle bir durum gelirse yapılacak adımlardan sonra baktın hiç çare kalmadı. En son üç yollu grubu değiştirerek olayı sonlandırabilirsin. Biz zaten taziyi kıstık. Plakayı da temizledik. Şimdi denedik. Oldu oldu, olmazsa üç yollu gruba yöneleceğiz. Evet. Karar anı. Suyu açıyorum. Cihaz gördü. Okudu. Şu an ateşledi. Şimdi eğer ki ekranda ellileri görebilirsek, yani kısa bir süre sonra ellileri görebilirsek, ha diyeceğiz ki tamam, buradaki derdimiz, problemimiz buymuş diyebileceğiz. Ama görmezsek nedir abi? Üç yolunun zaten amacı neydi? İşte peteklere gitsin, sıcak suya gelsin vesaire. Onu dengelemek. Kamerayı Emre tuttuğu için çok saçma tutuyor. Ve onun için kusura bakmayın. Eğer ki zaten çıkmıyorsa dediğim gibi üç yolludur. Fiyatlandırmaya gelecek olursak. Şimdi mesela şahsım adına konuşuyorum. Ben mesela geldim. üç problemden bahsetmiştik. Neydi abi? Ee, tazyik plakalı üç yollu demiştik. Şimdi ben geldim, örnek veriyorum. Tazyik de var. Taziği biraz kıstım, olayı çözdüm. Yani sadece beş dakikada olayı çözdüm, yüz lira alınır. Hani servis ücretidir. Oğlum beni tut ya. Düşün. Kameraya baksana.
Seni tutuyorum.
Kafanı deleceğim. yüz lira alınır. Hani servis ücretleri makul olur. Bir ikincisi, şimdi bak plaka ile birlikte e, aynı şekilde cihazında bakımı yapılır. Hani bununla da çözülürse, yani şahsen ben olsam hani yüz elli iki yüz civarı bir ücret alınır. Fakat üç yollu grubu ise yani üç yüz elli dört yüze kadar bulabilir. Tabii ki bu fiyatlar yerine, bölgesine, semtine göre değişir. Şimdi bakalım kırkta kaldı. Bak.
Yine kırkta kaldı. Maalesef Emre'nin sabah sabah bütün karını almış olacağız galiba. Cihazdaki suyu boşaltıp üç yolluya kaldık. üç yolluyu değiştireceğiz. Sabah sabah olunca daha afyon patlama diye biraz böyle neşesiz olabilirim. Onun için de kusura bakmayın ayrıca. Su akabilir. Şimdi abilerim bak çıkarttım zımbırtıyı. Şöyle bir değiştiriyorum.
Arıyor.
Hı. Tamam mı?
Hı hı.
Niye arıyorsan? Tamam. Şimdi bu son nokta olacak. Eğer ki bununla çözebilirsek olay tamamdır. Tekrar açtık. Ben buradan açıp kapıyorum ama içeride musluk açık. O yüzden ben buradan açıp kapatıyorum. En son üç yolumuzu da değiştirdik. Şimdi bir devreye girsin. Evet, gayet iyi. Yaklaştır abi şöyle. Şimdi bak sayın abilerim, ablalarım. Şu an kırk dört abi bekledikçe bu yekten yukarı yavaş yavaş doğru çıkacak. Yani demek ki neymiş bizim buradaki problemimiz? üç yollu tamir takımıymış. Fiyatlandırmadan bahsettik. Arızayı derdi anlattık. E, çözüme de ulaştırdık. Evet, buradaki problem dert bu. Şimdi ben cihazı paketleyerek bir saniye ses olur musun?
Cihazı paketledik. Sizleri oyalamak istemiyorum. Bir başka videoda görüşürüz. Sabah oldu şimdi dokuz ya, herkes uyanmaya başladı falan. O yüzden böyle karışık oldu. Allah'a emanetsiniz. Kumral Teknik. İyi günler diler.